Aksakal Mahallesi'nde tarımsal drone teknolojileri ele alındı. Bandırma Belediyesi ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle yürütülen Tarımda Eğitim Yolculuğu projesi kapsamında bir eğitim buluşması daha gerçekleştirildi. Bandırma'nın kırsal mahallelerinden biri olan Aksakal Mahallesi'nde düzenlenen etkinlik, tarımsal drone teknolojileri üzerine yoğunlaştı. Bu kapsamda düzenlenen eğitimin moderatörlüğünü Bandırma Belediye Meclis Üyesi ve Ziraat Mühendisi Burak Uğur üstlenirken, tarımsal drone teknolojileri konusunda uzman olan Başpilot Burçak Sevim de katılımcılara önemli bilgiler sundu. Üreticilere drone destekli ilaçlama, gübreleme ve hassas tarım uygulamaları hakkında detaylı bir sunum yapan Sevim, modern teknolojilerin tarımsal üretimde nasıl bir fark yarattığını örneklerle anlattı. Aksakal Mahallesi'nde gerçekleşen bu buluşmada tarımda dijitalleşmenin önemi, teknolojinin sağladığı maliyet avantajları ve verimlilik artışı gibi konular ele alındı. Son yıllarda giderek yaygınlaşan tarımsal drone sistemlerinin sahadaki uygulamalarına dair bilgiler paylaşılırken, çiftçiler de bu yeni teknolojiye dair merak ettikleri soruları doğrudan uzmanlara yönlendirme fırsatı buldu. Drone destekli tarımsal uygulamalar özellikle büyük ölçekli üretim yapan çiftçiler için zaman tasarrufu, hassas ilaçlama ve gübreleme imkanı sunarak verimliliği arttırıyor. Geleneksel yöntemlere kıyasla daha az ilaç ve gübre kullanımıyla çevreye duyarlı bir tarım modeli oluşturulmasına da katkı sağlıyor. Tarımsal drone sistemlerinin toprak analizi, ekin sağlığının takibi ve rekolte tahminleri gibi alanlarda da etkin şekilde kullanıldığı vurgulandı.